Esselamu Aleyküm, çok aziz ve muhterem Konyalı kardeşlerim. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Sevgiyle kucaklıyorum. Alnınızdan öpüp bağrıma basıyorum. Ramazanınız mübarek olsun. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu kurtuluş olan bu mübarek ayın bütün Konyalı kardeşlerimize, ülkemizin bütün evlatlarına, bütün Müslümanlığa ve bütün insanlığa saadet getirmesini Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Mübarek ayın takriben ilk başındaki 10 tane iftarı Ankara'daki çeşitli kuruluşlarla geçirdikten sonra biraz evvel kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımızın buyurdukları gibi Ankara'nın dışını kucaklamak, adımı atmak gerektiği zaman elbette büyük payitahtımız Konya'mıza koşarak diğer illerimizi ziyaret etmeye başlamamız gerekiyordu. İşte Allah'a şükürler olsun, böyle güzel, hayırlı bir münasebetle Konyalı kardeşlerimizle bir aradayız. Bu güzel iftarı tertip etmiş olan Konya İl Teşkilatımıza, bu iftara koşup teşrif etmiş olan Konya'mızın siz kıymetli iş adamları, teşkilat mensuplarımız, Konya Üniversitemizin kıymetli mensuplarına ve kıymetli basın mensubu kardeşlerimize kalpten teşekkürlerimi sunuyorum. Ve ayrıca hassatan Hanımlar Komisyonumuzun muhterem üyelerine huzurlarınıza saygılarımı, teşekkürlerimi arz ediyorum. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, önce elbette Konya deyip geçemeyiz. Konya'mızın ne olduğu üzerinde birkaç kelimeyle durmaya mecburuz.
Her zaman konuşmuşuzdur ama ne kadar konuşsak azdır. Konya'mız elbette 80 tane ilimizin içerisinde müstesna bir ilimizdir. Çünkü en büyük şerefi önce belde-i muhayyere olmasından gelmektedir. Hepimizin bildiği gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a 3 tane şehir teklif etti Cenab-ı Hak. Hangisini istersin buyurduğu zaman o devirde içinde fakirleri en fazla olduğu için Konya, Şam ve Medine şehirlerinin arasından Medine-i Münevvere'yi tercih ettiler. Ama bunun tercihinin değeri ayrı olmakla beraber teklif edilmiş olmanın elbette müstesna bir yeri vardır. İşte Konya'mız 80 ilin içerisinde belde-i muhayyere olmak suretiyle eşsiz bir şerefe layıktır, sahiptir. Öbür taraftan Konya'mız Anadolu'muzdaki ilk payitahtımızdır. Hakkı temsil eden insanlar bu ülkeye geldiler, kendilerine ilk büyük merkez olarak Konya'mızı kurdular. Konya'mız asırlar boyu, 1000 yıldan beri insanlığa saadet getiren bir büyük medeniyete beşiklik yaptı, merkezlik yaptı. Bu kadar da değil, Konya'mızın bir diğer eşsiz sıfatı da Muhyiddin Arabi Hazretlerinin Fütuhat-ı Mekkiyesinde ifade ettikleri mazhariyettir. Orada buyurulduğu gibi insanlık bir fetret devrine düştükten sonra Kurtuluş Hareketi Konya'dan başlayacaktır buyurulmuştur tam 1000 sene evvel. İşte bizler hepimiz elhamdülillah 1000 sene önce belirtilen bu gerçeğin şahitleriyiz. Çünkü yeniden doğuş, Milli Görüş Harekatı Konya'mızdan başlamıştır 1969 yılından. O günden bugüne kadar da Konya'mız Milli Görüş çadırının direğinin dayandığı merkezdir. Anadolu'nun bağrıdır, aslıdır, bütününün temsilcisidir. Bugün Konya'mıza gelir gelmez bir büyük müjdeyle karşılaştım. Kıymetli İl Başkan Vekilimiz bugün yapılmış olan genişletilmiş İl Divanı toplantısında Konya'mızdaki çalışmaların son raporlarını aldıklarını ve bu arada Konya'daki kayıtlı üye adedimizin 238 bine ulaştığını ve bunun büyük manasını müjdelediler. Çünkü Türkiye'de bütün seçmen adedinin 1/4'ünü üye olarak kaydetmek bundan 3 sene önceki büyük kongremizde alınmış bir hedef idi.
Bütün seçmenin dörtte birini üye olarak kaydetmek demek Konya'mızda 234 bin, 235 bin üye kaydetmek demek idi. Şimdi çok şükür Konya'mız bu hedefin ilerisine geçmiş bulunmaktadır. 80 tane ilimizin içerisinde çadırın direğinin dayandığı bu büyük Selçuklu payitahtımız çok şükür bugün de bütün insanlığa saadet getiren bu büyük hamlenin, bu şahlanışın kaynağıdır, merkezidir, öncüsüdür, bayraktarıdır. İşte bu sebeplerden dolayıdır ki Konya'mız 80 ilimizin hepsini ayrı ayrı severiz. Ancak onların içerisinde bu saydığımız özellikleri başta olmak üzere hiçbiriyle mukayese edilemeyecek eşsiz meziyetlere, üstünlüklere sahip bulunmaktadır. Bu arada demin arkadaşlarım konuşurken falanca da gelecek, filanca da gelecek bizim davamıza dediler. Doğru söylediler. Çünkü bu çadır Mevlana'nın çadırıdır. Mevlana zaten bütün Allah'ın kullarını saadete çağıran, davet eden bir insandır. Esasen Türkiye'mizin 70 milyon evladının hepsi bu davanın insanıdır. Ve her zaman ifade etmişizdir ki bu 70 milyon sadece ayrılsa ayrılsa ikiye ayrılır. O da Refah Partili olduğunu açıkça ifade edip kaydını yaptırmış olanlar, öbürküler de kim? Sırasını bekleyenler. Bu ülkenin evladı olup da bu davaya katılmamak elbette mümkün değildir. İşte Allah'a şükürler olsun, seller nasıl coşkunca akıyor görüyoruz. İşte çok şükür Konya'mız %25, bütün seçmenlerin %25 hedefine ulaşmış ve geçmiştir. Büyükşehir Belediye Başkanımızın ifade buyurdukları gibi asıl hedefimiz elbette %100'dür. Ancak inşallah çok yakında önde Konya'mız olmak üzere bütün Türkiye'de %50'yi geçeceğiz ve o zaman uzun süreden beri söylediğimiz bir söz gerçekleşmiş olacak inşallah. O da şudur: Refah Partisi bundan sonra iktidar mazbatalarını Yüksek Seçim Kurulu'ndan değil, noterden alacak. Çünkü Türkiye'nin yarıdan fazlası Refah Partisi'nin fiilen üyesi olursa seçimler sembolik bir seremoniden başka mana taşımaz. Bu sebepten dolayıdır ki işte 70 milyon bu ülkenin evladı hızla bu hedefe doğru birlikte koşmaktadır.
Konya'mızın müstesna şerefleri milli görüşün doğuş yeri olmasından ibaret değildir. Hepimizin bildiği gibi bundan tam 9 yıl önce yapılmış olan Türkiye'deki yerel yönetim seçimlerinde, 89 seçimlerinde Konya'mızda bütün belediyeler şuyla kolları sıvadı, çalışmaya başladı. Konya'mızda yapılan çalışmalar bütün dünyaya ün saldı. Hepimizin bildiği gibi dünyanın öbür ucundaki Japonya, Türkiye'nin değil, dünyanın en başarılı belediye başkanı olarak Büyükşehir Belediye Başkanımızı davet etti, madalya verdi, merasimler yaptı. Konya'mızdaki bu örnek çalışma dolayısıyladır ki 1984 yerel seçimlerinde bu sefer 65 milyon nüfusun 45 milyonun yaşadığı yerde bütün belediyeler Refah Partisi'ne emanet edildi ve işte o günden bugüne kadar 3,5 senedir de yine başta Konya'mız olmak üzere İstanbul, Ankara, Kayseri, Erzurum, Diyarbakır, aklımıza hangi şehrimiz gelirse gelsin Refah Partili belediye başkanlarımız Konya'nın başlattığı örneği devam ettirmektedirler ve destanlar yazmaktadırlar. Bu açıklamayı, bu bildiğimiz açıklamayı neden dolayı yapıyorum? Konya'mızda yerel yönetimde yapılmış olan örnek çalışmalar ile bu gelişme temin etmekle kalınmadı. Belediyelerdeki bu başarı 24 Aralık 95'te de Refah Partisi'nin çalışmalardan dolayı da Konya'mız sadece Milli Görüş madalyasının değil, Adil Düzen madalyasının da sahibidir. Konya'mızın madalyaları burada bitmeyecek. İnşallah her zaman söylediğimiz gibi nasıl 24 Aralık 95'te yeniden Büyük Türkiye madalyasında Türkiye Konya'mız kazandıysa, söylendiği gibi Türkiye'de en büyük oranda oylar alınmak suretiyle bütün Müslüman ülkelerin İşbirliği Teşkilatı'nın merkezi de Konya olacak ve yeni bir dünyanın merkezi de Konya olacak. Bu hususta gereken adımlar hepimizin bildiği gibi bir bir atılmıştır. Şimdi bulunmuş olduğumuz nokta bu atılan adımların, temellerin oturma noktasıdır. Bu temeller oturmuştur. İnşallah çok yakında kollar sıvanacak. Bu oturan temellerin üzerine Mimar Sinan'ın Süleymaniye'yi temeller oturduktan sonra inşa ettiği gibi yeniden Büyük Türkiye ve yeni bir dünya inşa edilecek. Çok yakında inşallah Allah'ın izniyle bütün bu gelişmelerin hepsi 1000 yıl evvel Muhyiddin Arabi Hazretlerinin Fütuhat-ı Mekkiyesinde bildirdiği mucizenin ta kendisidir. Bizler çok şükür işte o mucizeyi gözleriyle görüp yaşayan insanlar olmak şerefine nail oluyoruz böylece ki bu şeref Türkiye'nin ve bütün insanlığın yeniden kurtuluşunun şerefine çalışılmıştır. Şöyle ki 54. hükümet olarak iş başına geldiğimizde önce önümüze bir muazzam iç borç çıkmazı perişanlığı konmuştur. Tam 38 milyar dolar, 4 ay vadeli %150 faizle alınmış devlet borcu. Böyle bir borcun altından hiçbir ülke kalkamaz. 4 ay sonra 38 milyarı ödeyeceksiniz. Onu ödemek için ondan önceki politikalara göre %150 faiz vererek borçlanıp ödeyeceksiniz. Bunun sonu gelir mi? Buna insan dayanır mı? Hepinizin bildiği gibi işte kollar sıvandı, besmele çekildi ve kaynak paketleri dediğimiz Allah'ın bu ülkeye vermiş olduğu ekonomik zenginlikler harekete geçirildi. Vergiyle, zamla değil, insanımızı ezerek değil, Allah'ın verdiği nimetleri harekete geçirmek suretiyle önce bu iç borç dizginler altına alındı ve geçtiğimiz sene sonunda 22 milyar dolara düşürdü. Bu senede 54. hükümet iş başında olsaydı 15 milyara düşecek. Sadece iç borç canavarından ülkeyi kurtarmakta kalmadı 54. hükümet. Konuşulması bile mümkün olmayan bir sırada denk bütçe yaptı. Ve bu denk bütçeyi bu yılın başlarında denk olarak da yürüttü. Yeryüzünde ekonomisini tamir eden ülkeler var. Ama halkına zulüm yapmadan, eziyet vermeden, acı reçete kullanmadan tam tersine tatlı reçete kullanarak bunu çözen bir misal ancak Türkiye'deki 54. hükümet olmuştur. Bu 54. hükümet olarak iç borç perişanlığından ülke kurtarılıp denk bütçe yapılmakla kalınmadı. Aynı zamanda o bütçenin içerisinde her sene artan faiz oranları düşürüldü. Her sene inip de yok olan yatırım oranları arttırıldı ve devlet yeniden yolun patlağını kapatacak, insanına insan gibi yaşama şartı verecek bir devlet haline dönüşmeye başladı. Nitekim 1 Temmuz 1996'da 100 alan memurumuz 1 Ocak 97'de 250 aldı.
1 Ocak 1 Temmuz 1996'da 100 alan emeklimiz 500 aldı, 800 aldı, Bağkur emeklisi 1000 aldı. Bir evvelki zirai dönemde köylümüze 100 toplam ödeme yapıldığı halde 312 toplam ödeme yapıldı. Yani 54. hükümet işçimize, memurumuza, köylümüze, düşkünümüze, muhtacımıza, esnafımıza sahip çıkan, halkın vermiş olduğu imkanları bunlara yönelten bir halk hükümeti olarak, fakir fukaranın dostu olarak, 70 milyonun hepsini kucaklayan bir hükümet olarak kolları sıvadı, elinden gelen gayret. Serbest bölgeler, havalimanları, enerji santralları, Türkiye'yi yeni bir dünyanın merkezi yapacak olan bir büyük kalkınma hamlesinin projeleri hazırlandı. O kalkınma hamlesini meclisteki 15 ila 20 milletvekili farkıyla değil, 100 milletvekili farkıyla istikrarlı bir şekilde yürütmek üzere de bildiğiniz gibi seçime gidelim, çok daha güçlü olarak gelelim, bu hizmetleri çok daha sağlam, istikrarlı bir şekilde yürütelim istedik. Ancak ne yazık ki önce Sayın Cumhurbaşkanı demokrasinin gereklerine riayet etmedi. Önüne meclis çoğunluğunun imzasını koyduğumuz halde ben bunu tanımam dedi. Milletvekillerinin oyları ipotek altında değildir. Onun üzerine meclis çoğunluğunun milletvekilleri olarak imzalarını önüne koyduk. Bunların hepsine 30 seneden beri söylediği sözler bakımından saygı göstermesi gerekirdi. Ne yazık ki siciline acı olayları kaydetmekten çekinmedi, o imzaları da tanımadı. Bunun arkasından milletin seçtiği şekilde değil, çeşitli yollardan tam 50 milletvekiline parti değiştirtildi ve demokrasi böylece en büyük yarasını aldı. Bunun arkasından halkın seçtikleri değil, seçmediklerinden bugünkü bu heyet iş başına getirildi. Ve 6 ay halkımız bu heyeti işte gözleri önünde gördü. Gördü de ne oldu? Bu heyet nasıl işe başladı? Gelir gelmez 15 gün uyumadı. Niçin? Ne yapacağız da İmam Hatip okullarının orta kısmını kapatacağız diye. Ne yapacağız da Kur'an kurslarını kapatacağız diye. Ne yapacağız da halkın dinini öğrenmesine engel getireceğiz diye gece gündüz Bütün hayatları boyunca kendilerinin alnından silinmeyecek en kara lekeli olayları maalesef halk bizi seçmese de, siyasi hayatımızın sonu gelse de biz bunları yapacağız diyerek körü körüne halkımıza bu zulümleri yaptılar. İlk başlangıçta 15-20 günde yapılan bu zulümlerin ardı arkası kesilmiyor. O günden bugüne kadar adım adım bu zulüm ortadan kaldırılacak, tamamen materyalist, hiçbir milli ve manevi değere bağlı olmayan bir nesil yetiştirilecek. Açıkça ilan ettikleri budur. Öbür taraftan hazırlık yaptıkları kanunlar kulaklarınıza geliyor. 8 sene çocuk ille lisan öğrenmeyecek, meslek öğrenmeyecek, dinini öğrenmeyecek, kalıp şeklinde tek tip bir eğitim görecek, 16 yaşına gelecek, ondan sonra istediği öğrenimi yapabilecek. Ama 16 yaşına gelinceye kadar tek tip öğrenimle insanlar tek düze yetiştirilecek. Komünist rejimlerde olduğu gibi, Hitler'in, Mussolini'nin zamanında olduğu gibi. Ne olacak? Dördü de hapsedilecek. İşte zihniyet budur. Her gün gazetelerde okuyorsunuz. Camilerde ezanlar ancak belli yerde okunacakmış. Başka yerde okunmayacakmış. Kur'an-ı Kerim Türkçe olacakmış. Geçen gün bir yazar güzel bir söz yazıyor. Diyor ki bazı kimseler böyle düşünüyorlar, görüyoruz. Kendilerinden bir ricamız var. Eğer siz böyle bir din istiyorsanız kendinize böyle bir din yapın. Ama bırakın da lütfen bizim dinimize karışmayın Allah aşkına diyor. Ne kadar, ne kadar isabetli ve insan haklarına saygılı bir yakarış. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, bir yandan halkımız işte 6 aydan beri her gün yüreğine taş basıp ezik ezik ezilip bu acıları, bu manevi zulümleri yaşarken öbür yandan da ezik ezik ezilmiştir. Hiç uzatmaya lüzum yok. 6 ayda memura %50 enflasyon demek cebindeki ezilmiş olur. Biz ne yaptık aynı 6 ayda? Biz %32 enflasyon oldu ama %150 ilave ettik. 100 alan 250 almaya başladı. Yani 32 alınmış, 150 verilmiş. Geçtiğimiz 50. hükümet zamanında şimdi 50 alınmış, 30 verilmiş. İşte buna halkı ezmek derler. Uzun boylu konuşmaya lüzum yok. Peki bu 70 milyon insan böyle ezik ezik eziliyor da onların dişinden tırnağından zorla sökülüp alınan bu vergiler nereye gidiyor derseniz 3,5 rantiyeciye gidiyor.
Bu da gözlerimizin önündeki acı bir gerçektir. Yine uzun konuşma lüzum yok. İşte 98 senesinin bütçesi. 4 katrilyon açığımız var. Peki nasıl karşılayacaksın bu açığı? %150 faizden borç alacağım. 4 katrilyon borç almak için 10 katrilyonluk senet verecek. 4 ay sonra 6 katrilyon diyeceğim. Ondan sonra 4 ay sonra 10 katrilyonun yerine bu sefer buna buğday yetişmiyor. Neden? Birinciye 1, öbürüne 4, öbürüne 8, öbürüne 16 koymaya başladı mı? Üçüncü, dördüncü sıraya geldiği zaman hazineler yetişmiyor. İşte faiz böyle bir mikroptur. Küçük zannedilir, az zannedilir ama biraz sonra yer, yutar, bitirir. İşte bu faizin içerisine tekrar Türkiye'yi batırdılar. Getirdikleri bütçe budur. Kime gidecek bu 6 katrilyon faiz 4 ayın içerisinde? 3,5 rantiyeciye gidecek. Bak o rantiyeciler görüyorsunuz pijamayla emir veriyor. Şu büyük karlı işi bana vereceksin. İyi ama efendim kanunlar müsait değil. Kanunu değiştirin. İşte meclis başkan vekilimiz burada. Mecliste hiç işi gücü yok meclisin. RTÜK kanunu değişecek. Gören de RTÜK diye bunlar televizyonlara melevizyon çeki düzen verecekler. Hayır. O RTÜK kanunu içerisinde %10'dan fazla televizyon hissesi bulunan bir kimse veya %20'den fazla devletten ihale alamaz diyor. Beyefendiler ihaleyi almışlar, emir veriyorlar ki kanunu değiştirin, ihaleyi de benim cebime koyun. Şimdi mecliste bu gerçekler ortaya çıkıp da iş alt komisyona havale edince, meclis birdenbire baş üstüne demeyince, öyleyse ihaleyi verin, gerisini ne isterseniz yapın demeye kalkıştılar. İhalelerin de dağıtıldığını ilan ettiler. Her şey milletin gözleri önünde cereyan ediyor ki 70 milyonun hakkı 2,5 rantiye. Bu olmaz. Bu yürümez. Bundan dolayıdır ki tercih edeceğimiz zihniyeti tanıyacağız. Temeli şefkat, üstünde demokrasi, insan hakları olacak. Gayesi ne olacak? 70 milyon zengin, müreffeh, saygın, saadet içerisinde insana sahip yeniden büyük Türkiye olacak. Gayesi bu. Peki öbür zihniyet nedir? Temeli hırs. Bütün tatbik ettiği yol baskı. Baskı. Gayesi ne? Daha büyük avanta. Ben oturduğum yerde 6 katrilyon faizden para alacağım. Hem de devletin parasıyla.
İşte bu zihniyetleri şu geçtiğimiz 6 ayda iyice tanıdık. Onun için kıymetli arkadaşlarımızın ifade ettikleri gibi temel yerine oturdu, korkmayın. Çok yakında Allah'ın izniyle kollar sıvanacak ve 70 milyon hep beraber tek bir vücut olarak Anadolu aslanlarımızın şahlanmasıyla başta yine Konya'mız olmak üzere en büyük kalkınma hamlelerini yaşayacağız. Yeniden büyük Türkiye'yi inşallah en kısa zamanda kavuşacağız, kuracağız. Ne mutlu Konya'mıza ki bütün bu gelişmelerin merkezidir. Yeniden büyük Türkiye'nin sevinci içerisinde Ramazan.
Genel Başkanımız, muhterem hocamız Profesör Doktor Necmettin Erbakan'a.